C H P ile aynı yolda yürümem artık imkansız dedi, istifa etti. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu AK Parti'ye geçti.
Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz Özlem Başkanım. İşte Aydın'ın topuklu efesi.
Ortaya atılan iddia gerçek çıktı. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu C H P'den istifa etti. Çerçioğlu ile birlikte Söke Belediye Başkanı Mustafa İberya Arıkan, Yenipazar Belediye Başkanı Melik Ercan ve Sultanhisar Belediye Başkanı Osman Yıldırımkaya da C H P ile yollarını ayırdı. Çok önemli bir gelişme daha yaşandı. Çerçioğlu ve beraberinde üç ilçe başkanı AK Parti'ye katıldı.
Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz.
Çerçioğlu buradaki açıklamasındaysa net konuştu. Alnım ak, başım dik vurgusu yaptı.
Bugün hakkımda bir takım iddialar varsa buyursunlar, açıklasınlar. Yargıdan veya yargılamaktan hiçbir zaman korkmadım. Alnım ak, başım dik. Yaşadığım sorunları burada açıklamaya siyasi ahlak açısından hiç uygun bulmuyorum. Ancak gerekirse tek tek de açıklarım.
Öte yandan AK Parti yirmi dördüncü yıl dönümü kutlamalarında birçok başkana rozet taktı. altı C H P, iki İYİ Parti, bir bağımsız belediye başkanı AK Parti'ye geçti. Şehit Kamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz da AK Parti'ye katılan dokuz belediye başkanından biri oldu.
İşte Büyük AK Partimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. İşte doğruluğun, dürüstlüğün ve hizmetin adresi AK Parti yirmi dört yaşında.